Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda 38'in hesabına, yani kankamın hesabına beyaz mecha boyu alıyoruz.
Evet arkadaşlar, bunun için zaten yıldız puanımı topluyordum. Ve şimdi alıyoruz arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi 10.460.
Evet, şöyle direkt şöyle yıldız dükkanına gidiyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel görülüyor.
Ve
Alalım mı?
al bas kanka.
Ve alıyoruz arkadaşlar. 52 abone için alıyoruz bunu.
Aynen. Ve aldık.
Aldık.
Oo reis.
Of.
Şunun güzelliğine bakar mısın?
Şöyle arkadaşlar screenshot'ımızı da yapalım.
Oh. Çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel görülüyor.
Aynen.
Evet. Ve şimdi şuradan hemen seçelim bu oyu.
Bir maç oynayalım mı?
Oynarız kanka.
Solo oynayalım istiyorsan.
Hemen çift oynayalım kanka.
Yoksa tamam, çift oynayalım, gel ben Crow.
Arkadaşlar çok güzel görülüyor. Bende zaten aksesuar da var.
Aynen. Evet. Kanka ben de bir maç oynayabilir miyim senden sonra?
Oynarız kanka.
Evet.
Abi.
Uf, çok güzel gözüküyor.
Uf. Şöyle atayım da.
Aynen, bir dakika boşluğa at da gözüksün.
Şöyle. Oo. Bir de mayınları bile güzel yani.
Aynen ya.
Şöyle yapalım.
Arkadaşlar bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani tamam, Allah tamam.
Allah Allah, ben öldüm. Kanka kaç da şimdi ölmeyelim.
Görüntülememiz düşüyor yani nedense.
Yani düştü ama toparlayacağımıza inanıyoruz biz bu videoyla.
Evet. Yani bir zahmet yine.
Yani bunun için yani ne kadar topladım.
Emek yani, bu emek. Yani bayağı
Ulti doldurmam lazım. Gel şöyle hemen ulti dolduralım kanka.
aynen. Of. Ben de ultra doldurunca çok güzel oluyor.
Şöyle biraz daha atayım da çok güzel ya.
Of. Güzel ya. Aynen.
Mayın bile güzel yani.
Ya her şey güzel ya reis.
Ve atıyoruz şöyle.
Ben alayım mı?
Gördüğünüz gibi attık. Al kanka. Uf.
Uf. Abi Crow bir de
Abi çok güzel ya.
neredeler ya? Korktular. Çünkü oh! Tamam, korkmadılar. 15 yüklük Poco. 0 yüklük <laughs> bu.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bunların güzelliğine bakar mısınız?
Neyse şöyle saldıralım arkadaşlar.
Ben sen totemini koyacağım da.
Kanka dur, bence atlama.
Aynen, atlamayayım bir dakika. Oh tamam, Pem'e atlayayım bari.
O. Hayır, Poco geldi. Pem'i öldür, Pem'i öldür.
Öldürdüm.
Kaç kaç kaç, sen kaç, sen kaç, sen kaç. Tamam.
Tam kaçamadım. Bir şey olmaz kanka, ikinci olalım, o da iyi. Oo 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 ve şekil şekil. Of of of. Of. Oh. Tamam, iyi dayandın, iyi dayan. Geliyorum geliyorum.
Sen al, sen al.
Evet, biraz can basmam lazım kanka. Kanka.
Ay. Alabilirsin. Alamazsın. Oh, tamam, bir şey olmaz.
Oh, neyse arkadaşlar.
Bence iyi oynadık.
Yani evet. Kanka, istersen bir maçta sen oyna.
Olur. Şöyle şimdi kankam Crow. Ya, istediğim karakteri al sen benden.
Kanka ben de Crow'la oynayayım. Şu anda kankam benden oynuyor.
Olur. Aynen.
Hemen hazıra bas kanka.
Basın. Abi çok güzel.
Yalnız arkadaşlar çok güzel. Bence gidip siyah tavşan pen alana kadar bunu almanız daha mantıklı.
Aynen.
Yani ben seviyorum açıkçası.
Çok güzel ya. Totemi kurayım mı?
Kur abi istiyorsan.
Tamam.
Şöyle ulti doldurayım ben de. Yani çok güzel bence. Şöyle.
Aynen. Of. Abi şu mayın. Mayın değil. Heh. Of.
Yalnız bence totemi biraz şey olmuş. Aslında totem de uyumlu beyaz ya.
Ya totemin de Evet, totemi de ama değiştirselerdi güzel olurdu.
Beyaz mavi ya.
Hani
Bence de. Yani
şurada Nani var değil mi?
evet.
Aha, ha, tamam. Geldi geri. Tara.
Aa, öldü.
Kiyak kiyak. Uf, Piper çok şey yapar. Piper oralarda.
Neyse.
Piper asla sen al.
Tamam, ben alıyorum kanka.
Çünkü Crow çok güçlü oluyor o zaman. Allah Allah Allah.
Surge. Surge'e saldırdım ben.
Ben Piper'ı öldürebilirim diyeceğim. Allah, Nita var dibimde.
Ah, öldük. Neyse.
Bravo.
<laughs> Arkadaşlar maçta iyi gitmedik ama yani çok güzel bir kostüm.
Aynen.
Bence almanızı tavsiye ederim.
Aynen arkadaşlar. Bu da evet.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Mayın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.